Diyabet, sessiz ilerleyen ama erken fark edildiğinde kontrol altına alınabilen bir hastalık olarak biliniyor. Diyabetten korunmanın başındaysa sağlıklı yaşam, doğru beslenme ve düzenli takip geliyor. Birçok insanın yaşam kalitesini ve süresini düşüren diyabet hastalığı, son yıllarda dünyada ve Türkiye'de giderek artış gösteriyor. Hastalıkla ilgili bilinmesi gerekenleri anlatan Meddem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Ekrem Dinçtürk, erken teşhisin önemine dikkat çekerek hastalığın kontrol altına alınabildiğini söyledi.
Diyabet yani halk arasında şeker hastalığı adıyla bilinir. Aslında doğru bilgi ve doğru alışkanlıklarla büyük ölçüde yönetilebilen bir durumdur. Diyabet vücudumuzun şeker düzenleme mekanizmasının bozulmasıdır. Bu bozulma zamanla kalp, böbrek, göz, sinir sistemi gibi birçok organımızı etkileyebilmektedir. Fakat önemli olan şudur. Diyabet erken teşhis edilirse kontrol altına alınabilir ve komplikasyonların büyük bir bölümü önlenebilir. Bugün sizi risk faktörlerine dikkat etmeye davet ediyorum. Ailede diyabet öyküsü olanlar, fazla kilosu bulunanlar, bel çevresi geniş olanlar, tansiyon veya kolesterol yüksekliği yaşayanlar ve fiziksel aktivitesi düşük olanlar risk altındadır. Ee, eğer bu gruptaysanız basit bir kan şekeri ölçümü ile diyabet ya da gizli şekeri erken yakalamak mümkündür. Özellikle son yıllarda çocukluk çağı obezitesindeki artış tip iki diyabet hastalarının tip iki diyabetin genç yaşlara kadar indiğini gösteriyor. Bu nedenle hem yetişkinler hem de çocuklar için sağlıklı beslenme ve e, düzenli hareket artık e, bir tercih değil bir zorunluluk haline gelmiştir.
Uzman Doktor Ekrem Dinçtürk, hastalığa yakalanmamak için dikkat edilmesi gerekenleri de şu şekilde açıkladı.
Peki neler yapabiliriz? Günlü, günde en az otuz dakika yürüyüş ya da düzenli fiziksel aktivite, şekerli içeceklerden, paketli gıdalardan, işlenmiş gıdalardan uzak durmak, sofrada tuzu, yağı ve karbonhidratı dengelemek, bol su içmek, düzenli uyku alışkanlığı ve yılda en az bir kez kan şekeri ölçümü e, mutlaka yaptırmamız gerekmekte. Unutmayın, diyabet size hissettirmeden ilerleyebilir. Bu nedenle benim bir şikayetim yok demeden kontrollerimizi yaptırmamız hayati önemlidir. Bugün diyabetle ilgili farkındalık yaratmak için bir adım atalım. Kendimiz, ailemiz, sevdiklerimiz için sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyelim. Diyabet kader değildir. Doğru bilgi ve doğru alışkanlıklarla tamamen yönetilebilir bir durumdur. on dört Kasım Diyabet Günü vesilesiyle herkesi sağlığına sahip çıkmaya davet ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.